Ben bir Ayten'dir tutturmuşum oh neyi. Ayten'in içkiler içip sarhoş oluyorum ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz Ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e beş var Ya da Ayten'i beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden aytendeyiz. Günlerden ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne âlâ oturabilirsiniz. Bir kadeh sizinle içeriz Ayten'le. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşündürüm üşümem. Üç kere adını tekrarlarım karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Onu uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu ılmayan diller kurusun. İki kere iki dört elde var Ayten. Bundan, bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.